Kahvaltıda ne yiyorsun? What do you eat for breakfast? Genellikle peynir, ekmek ve yumurta yerim. I usually eat cheese, bread and eggs. Kaç kardeşin var? How many siblings do you have? İki kardeşim var. I have two siblings. Bu akşam ne yapacaksın? What will you do this evening? Televizyon izleyip dinleneceğim. I will watch T V and relax. Hangi çiçekleri seversin? Which flowers do you like? Ben gülleri çok severim. I love roses. Kaç saat uyuyorsun? How many hours do you sleep? Genellikle sekiz saat uyurum. I usually sleep for eight hours. Bugün hangi dersi çalışacaksın? Which subject will you study today? Matematik çalışacağım. I will study math. Marketten ne alacaksın? What will you buy from the market? Meyve ve sebze alacağım. I will buy fruit and vegetables. Hangi sporu yapıyorsun? Which sport do you do? Ben futbol oynuyorum. I play football. Dışarı çıkmak ister misin? Do you want to go out? Evet, biraz yürüyüş yapalım. Yes, let's take a walk. Saat kaçta yatıyorsun? What time do you go to bed? Saat on birde yatıyorum. I go to bed at eleven o'clock. Yaz tatilinde nereye gitmek istersin? Where do you want to go on summer vacation? Bir sahil kasabasına gitmek isterim. I want to go to a seaside town. Kahve mi çay mı seversin? Do you like coffee or tea? Ben çayı daha çok severim. I like tea more. Kitap okumak mı, film izlemek mi? Reading books or watching movies? Ben kitap okumayı daha çok severim. I like reading books more. Hafta sonu sinemaya gidelim mi? Shall we go to the cinema this weekend? Evet, güzel bir film izleyelim. Yes, let's watch a good movie. Kışın en sevdiğin aktivite nedir? What is your favorite activity in winter? Karda yürüyüş yapmayı seviyorum. I like walking in the snow. Ders çalışmak için kütüphaneye gidelim mi? Shall we go to the library to study? Evet, orası çok sessiz. Yes, it is very quiet there. Bize biraz kendinden bahseder misin? Can you tell us a little about yourself? Ben yirmi yaşındayım ve öğrenciyim. I am twenty years old and I am a student. Hangi müzikleri dinlersin? What kind of music do you listen to? Genellikle pop müzik dinlerim. I usually listen to pop music. Bu hafta sonu tatil mi yapacaksın? Will you take a vacation this weekend? Hayır, evde kalacağım. No, I will stay at home. Kendini nasıl hissediyorsun? How do you feel? Bugün çok mutluyum. I am very happy today. Çalışırken müzik dinler misin? Do you listen to music while working? Evet, müzik beni motive ediyor. Yes, music motivates me. Ne iş yapıyorsun? What do you do? Ben bir öğretmenim. I am a teacher. Senin hobilerin neler? What are your hobbies? Kitap okumak ve yüzmek hobilerimdir. Reading books and swimming are my hobbies. Şehirde mi yoksa köyde mi yaşamak istersin? Do you want to live in the city or in the village? Ben köyde yaşamayı tercih ederim. I prefer to live in the village. Bugün nasıl bir gün geçirdin? How was your day today?